Sümük yılanları, diğer adıyla hagfish, suyun altında yaşayan ve çöp temizleyen bir yılan balığı türüdür ve balık stres halindeyken sümüksü, bizim tabirimizde slime'a benzeyen bir madde üretiyor. Bunun da birçok kozmetik ve diğer sektörde kullanılıyor. Asıl olayı ilginç yapan şey ise şimdi. Sümük yılanlarıyla dolu bir kamyon Oregon otobanında devriliyor ve 7500 tane sümük yılanı yola saçılıyor. Hal böyle olunca bu balık stres halindeyken sümük salgılıyor ve otoban sümüksü maddeyle dolup taşıyor. Polis kamyon şoförü yol inşaatına yaklaşırken ve durdurmaya çalıştığında hiç dikkate almayarak yoluna devam eden şoför yoldan çıkıp diğer şeride geçiyor ve başka bir arabayla çarpışıp devriliyor. Kaza sonucu kimse yara almadan kurtuluyor ama 5000 adet yılan balığı stres yüzünden ölüyor. 1000 adedi de kayıp. Yolun temizlenmesi için özel itfaiye ekipleri çağrılıp 2 haftada temizleniyor.